Herkese selamlar. Ece ben. Bugün sizinle ruhuma iyi gelen birkaç tane alışkanlığımdan bahsetmek istiyorum. Ama videoya başlamadan önce şuna değinmek istiyorum. Biz şu an sosyal medyada çok fazla böyle harika hayatlar, çok rutine bağlanmış aktiviteler falan böyle yine bedensel anlamda da çok mükemmel vücutlar falan. Bunların hepsini görüyoruz, bunlara maruz kalıyoruz ve aslında insan kendini anormalleştiriyor bunları gördükçe. Ben bugün videoda bahsedeceğim şeylerde kesinlikle şunu söyleyebilirim ki size, bunların hiçbiri benim rutinim değil. Sadece gerçekten yaparken kendimi çok mutlu hissettiğim ama buna çoğu zaman da başlarken çok üşendiğim ve konfor alanımdan çıkmam gereken aktivitelerden bahsedeceğim bu videoda. O yüzden de kimsenin hani böyle bunu yetersizlik hissine çevirmesini istemediğim için bu açıklamayı yapmak istedim. Hiç kimsenin öyle rutine bağlı, gayet e, harika giden bir hayatı olduğunu düşünmüyorum. Zaten öyle olduğunda da e, böyle şeyleri yapmanın bir kıymeti kalmayacağını düşünüyorum. Çünkü insan böyle hani nasıl anlatsam size, diyelim ki çok spor yapmayı seven birisiniz ve iki hafta boyunca hiç spor yapmadığınızda yeni haftadaki o spora heyecanınızla çok aktif bir şekilde yapmanıza rağmen hayatınızın büyük bir kısmında spor olmasına rağmen sıradan bir günde gittiğinizdeki o heyecan, o durum bir olduğunu düşünmüyorum. Naçizane görüşüm bu şekilde. Şimdi hemen videoya başlamak istiyorum. Evet, geldik birinci aktivitemize. Birinci aktivitemiz yürüyüş yapmak arkadaşlar. Yürüyüş yapmak benim için böyle kafamı boşalttığım, kendimi resetlediğim bir aktivite aslında. Özellikle sabah saatlerini çok seviyorum. Ama videonun başında da söylediğim gibi üşengeç biri olduğum için bunu yapmak erteleye erteleye akşamı buluyor diyebilirim. Ama olsun, o da bana iyi geliyor. O da gayet e, dinlendirmiş oluyor böyle hafif bir müzikle. Genelde de yalnız tercih ediyorum bunu. Bence yürüyüş, evet böyle yaz akşamlarında işte bir şeyler içilecekse falan arkadaşlarla veya aileyle de olur. Ama gerçekten bireysel yapıldığında çok çok daha farklı olduğunu düşünüyorum. Evet. Geldik ikinci maddemiz. İkinci maddemiz, ikinci alışkanlığımız karikatür boyama yapmak. Bu biraz böyle hani alışılmamış bir şey olabilir. Ama gerçekten boyama yapmayı ben çok seviyorum. Hatta genelde yetişkinler için bu mandalı boyamalar falan var ya, onları yapmıyorum. Onları sevmiyorum. Çok böyle çocuk boyama kitaplarını seviyorum ama böyle çok anlatayım size büyük karakterli işte yüzlerini boyamak, bir arıyı falan boyamak gibi şeylerden hoşlanıyorum. Ve spesifik olarak da şunu söyleyebilirim. Bir tane boya türü var böyle pastel boyayla. Ha şey mum boya, mum boya aynen. Pastel boya gibi etrafında kağıt yok. Sanki normal bir kalemmiş gibi böyle altından açıyorsunuz. Ee, bir ara resmini koyarım. Şu an çok anlatamayacağım onu. Özellikle onunla yapmak gerçekten çok harika oluyor. Kuru boya gibi insanı yormuyor. Pastel boya gibi de oraya buraya taşıma gibi bir derdi olmuyor. <laughs> Gerçekten böyle hani özgürce boyama yapabiliyorsunuz. Renkleri de genelde çok çok parlak oluyor. Çok severek yapıyorum. Hem içimdeki çocuğu besliyormuş gibi hissediyorum. Hem de gerçekten çok mutlu eden bir aktivite beni. Evet. Geldik üçüncü aktiviteye.
Şöyle söyleyebilirim. Böyle ruhuma iyi gelmesini istediğim aktiviteler yaptığım zamanlarda böyle daha çok temizlik, düzenlilik hissi olsun istiyorum kendimde ve bulunduğum ortamda. O yüzden de cildimi temizlemek. Yani aslında bu cilt bakımı diye geçiyor. Böyle e, aldım ama daha çok temizlik üstüne şeyler ruhumu de dinlendiriyor. Mesela hani dediğim gibi yüzüme bir nemlendirici sürmek de evet tabii ki iyi geliyor ama onun öncesinde böyle derinlemesine yüzümü temizlemek, böyle hani ondan sonrasında çok hafif böyle cildimi yormayacak güzel bir nemlendirici sürmek, böyle çok sıcak bir bitki çayı içmek ve tamamen sadece ruhumu dinlemek. Bu da bana çok iyi gelen şeylerden bir tanesi. Az önce söylediğim gibi bakımlanmaktan çok o temizlik hissiyatını seviyorum. Üçüncü maddemiz de bu şekildeydi. Evet, gelelim dördüncü maddemize. Dördüncü maddemiz birçok insanın karşı geldiği bir şey ama benim çok sevdiğim bir şey. Dışarıda makarna yemek. Özellikle gittiğim birkaç tane yer var ve ben dışarıda makarna yemeyi inanılmaz seviyorum. Yani beni çok mutlu ediyor. Hani bazı çoğu insanın tatlıdır ya bu. Benim için de bu makarna. Yani çeşitli çeşitli makarnaları denemek, bilmiyorum, çok garip gelebilir size ama çok çok seviyorum. Asla hani o verdiğim para da boşunaymış gibi hissetmiyorum. Biliyorum makarna hani dışarıda kendi istediğimizde uygun yiyeceklerden bir tanesi. Hani genele göre söylüyorum ama dışarıda verdiğim para gerçekten hiç canımı acıtmıyor diyebilirim. Çünkü çok mutlu ediyor beni. O esnada yaşadığım duygular çok <laughs> güzel oluyor. Bir makarnaya da bu kadar yükselinmez normalde ama bu da benim özelliğim diyebilirim. Maddemize beşinci maddemiz. Gelelim beşinci maddemize. Beşinci maddemiz sırf kitap okumak için bir yerlere gitmek. Uzak bir yerlerden bahsediyorum. Videonun başında söylemiştim ya, üşengeç biriyim. Bir şeyleri yapmak, böyle konfor alanından çıkmak benim için zor. O yüzden de sırf böyle kitap okumak için bile uzak bir yere gidip ne bileyim işte oturduğum yere iki saat uzaklıkta bir sahile gitmek atıyorum. Beni inanılmaz konfor alanından çıkmış, böyle özgürleşmiş, zihnimi resetlemiş gibi geliyor. Bunu da yaparken inanılmaz zevk alıyorum. Ve ben tavsiye de ediyorum. Hani mesela bazen oluyor insan bir şey yiyip içmek istiyor dışarıda. Ee, işte ben en azından böyle oluyorum. Diyorum ki ya sadece kitap okumak için gidilir mi? Evet gidilir. Ee, bu konfor alanından çıkmanızı sağlar. Hem de gerçekten kendinize ayırdığınız bir zaman olur. O yüzden de kesinlikle faydalı bir aktivite diyorum ve geliyorum altıncı maddeye. Birkaç madde öncesinde söylemiştim. Bulunduğum ortamın toplu olması, temiz hissetmem falan ruhuma iyi geliyor demiştim. Aynı şey yedinci maddemiz için de geçerli. Bu maddede de şunu söyleyebilirim. Gerçekten ruhuma iyi gelen bir diğer şey ise bulunduğum ortamı toplamak.
Hani böyle kendimle kalmak istediğim zamanlarda, böyle kafamı toplamak istediğim zamanlarda mutlaka bulunduğum ortamı topluyorum. Hani insanların yaşadıkları alanın gerçekten ruh hallerini etkilediğini düşünüyorum. Mesela çok dağınık bir odada zihnimizi toplamamız çok da mümkün olmayabiliyor. En azından benim için böyle. O yüzden de böyle mutlaka etrafta olan fazlalıkları vesaire toplamaya çalışıyorum. Evet, benim ruhuma iyi gelen şeyler bu şekildeydi. Dediğim gibi bu benim rutinim değil ama yaptığım zaman, konfor alanımdan çıktığım zaman bana iyi gelen şeyler. Umarım bu videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Bay bay.